Hem engelli hem de engelsiz bireyleri müzikle bir araya getirmeyi hayal etti. Kurduğu stüdyoyla hayalleri gerçek oldu. Serebral palsi hastası Utku Şener müziğe olan sevgisiyle tüm engelleri aştı.
Hiçbir engel müzikle arasına giremedi. 15 yıl boyunca müzik yapabilmek için sayısız zorluğu aştı.
Diğer stüdyolar ya iki, üç kat aşağıda oluyor ya merdivenli oluyor. Dolayısıyla benim gibi hani fiziksel engelli olan insanlar için pek de uygun olmuyor.
Utku Şener serebral palsi hastalığı nedeniyle kaslarını istediği gibi kontrol edemiyor. Ama söz konusu müzik olduğunda engellerini hiçe sayıyor. Üstelik kurduğu engelsiz stüdyosunda da engelleri herkes için kaldırıyor.
Bu stüdyoda şöyle bir özellik var. Giriş kat olduğu için hiçbir sıkıntı çekmeden tekerlekli sandalyeli bir insan bile buraya rahatlıkla gelebilir.
Utku sadece bateri çalmıyor, aynı zamanda bateri dersleri de veriyor. Üstelik bütün bunları yaparken hiç yorulmuyor, aksine rahatlıyor ve mutlu oluyor.
Sanat insanları birleştiren, tedavi eden, başarılarını ortaya koydukları en etkili bir tedavi diyebilirim.
Şener, stüdyosunda bateri çalmak isteyen ama maddi imkansızlıklar yaşayan çocuklara bateri dersleri vermeye hazır.